Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yepyeni bir canlı yayına. Bu videomuzun konusu bu akşam kılınacak olan bir nafile namaz var arkadaşlar. Çok sevap olan bir namaz. Sadece 6 rekat ikişer olarak kılınacak arkadaşlar. Bu namazı mutlaka ama mutlaka kılalım. Çok büyük faydaları, çok büyük sevabı var. Yayına yeni katılan tüm dostlardan ricam hemen yukarıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar ki hemen sayımız artsın, canlı yayındaki sayımız artsın ve daha fazla kişi katılsın. Evet, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu çok önemli bir namaz. O yüzden bu namazı biraz daha erken bir saatte duyurmak istedim. Çünkü bu akşam teravih namazını ona göre ayarlarsınız, kendinize göre daha doğrusu. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz yepyeni bir yayına. Yeni gelenlerden ricam hemen yukarıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde YouTube'daki sayımız artsın, canlı yayın sayımız. Evet arkadaşlar. Evet, hepiniz hoş geldiniz yeniden. Bu namaz arkadaşlar yine kaynak olarak Eyüp İbnül Abdillah Fezail-i Şuhur isimli kitapta yer alan bir hadisi şerife göre her rekatında Fatiha'dan sonra, yani Fatiha suresinden sonra 7 kere Kafirun, 3 kere İhlas ve 2 kere de Felak ve Nas sureleri okuyarak 6 rekat namaz kılan kişi 1000 altın sadaka vermiş kadar sevap kazanır. Bakın, 1000 altın sadaka vermek ne demek? Şu an milyon dolarlar ediyor arkadaşlar bunun karşılığı. O yüzden bu kadar bir parayı sadaka olarak vermiş oluyorsunuz. İnşallah bu namazı bu akşam kılalım. Nasıl niyet edeceğiz peki? Niyet ettim ya Rabbi. Tabii en başında Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Ramazan ayının 7. gecesi kılınacak olan nafile namazı kılmaya Allahu Ekber diyerek niyet ediyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında Allahu Ekber dediniz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'budu ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'budu lekum dinukum veliyedin.
<coughs> diyorsunuz. Sonra arkadaşlar yine besmele çekip <coughs> ya da besmele çekmenize gerek de yok aslında. 3 İhlas okuyorsunuz. 7 Kafirun okudunuz. Sonrasında 3 İhlas. Sonrasında 2 Felak. Bunları okumuyorum. Hepiniz biliyorsunuzdur diye. Yani İhlas suresi Kul huvallahu ehad Allahu samed. Felak Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasede. Nas suresi Kul e'udhu bi rabbin nas melikin nas ilahin nas min şerril vesvasil hannas ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. Bunları okuyorsunuz arkadaşlar. Kafirun 7 kere, İhlas 3 kere, Felak 2 kere, Nas 2 kere. Sonra rüküye gittiniz. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber dediniz. İkinci secdeye gittiniz. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber dediniz. İkinci rekata kalktınız. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okudunuz. Sonra 7 Kafirun, 3 İhlas yine, 2 Felak, 2 Nas okudunuz arkadaşlar. Rüküye gittiniz. 2 secdeye gittiniz. Oturdunuz. Ettehiyyatü Allahümme salli, Allahümme barik. Rabbena atina ve Rabbena firli okudunuz. Selam verdiniz. Sonra kalktınız. İkinci iki rekatlık namazı kılmaya, yani 6 rekat kılacağız ya hani 2, 2, 2 olarak kılıyoruz. İkinci iki rekatı da aynı bu şekilde kıldınız. Niyet, ilk başta ettiğiniz niyet geçerlidir ama tekrar niyet etmek isterseniz daha da hayırlı tabii ki. Niyet ettiniz, yani niyet edecek olursanız tekrardan niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan ayının 7. gecesi kılınacak olan nafile namazı kılmaya Allahu Ekber dediniz, durdunuz namaza. Bu namaz arkadaşlar teravihten sonra kılınıyor. Dikkatinizi çekerim. Teravihten önce kılmayın sakın. Teravih namazını kılın mutlaka. Teravih namazını kıldıktan sonra da bu namazı kılın. İnşallah büyük sevaplar var. Nedir bunun sevabı? Bu namazı kim kılarsa 1000 altın sadaka vermiş kadar o kişiye sevap yazılır. 1000 altın sadaka bu dönemde arkadaşlar çok büyük paraya tekabül ediyor. Yani milyon dolarlar ediyor 1000 altın. <coughs> Bu kadar yüklü bir meblağ sadaka vermiş oluyorsunuz. Bu arada yayında olan tüm dostlardan ricam hemen yukarıda bulunan beğen butonuna basın arkadaşlar. Orası bir yüzü geçsin inşallah hızlı bir şekilde ki YouTube'daki sayımız daha da artsın ve bu yayını daha fazla kişi görsün. Daha fazla arkadaşımız bu namazı bu akşam kılsın inşallah. Sizlerden ricam yukarıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın. Şu an 138 kişiyiz. Hızlıca orası bir yüzü geçsin. Hatta 100, 150'yi bulsun arkadaşlar. Sizlerden ricam. İnşallah bu namaz bu gece birçok kimse tarafından kılınır ve sevabı da tabii ki de sizlere de yansır. Rabbim istifade etmeyi hepimize nasip eylesin bu arada. Şimdi teravih namazı yine çok önemli. Teravih namazının arkadaşlar her geceye özel insana vermiş olduğu farklı ecirler, farklı sevaplar var. İnşallah bu geceki teravih namazını mutlaka kılalım. Yani bunun karşılığı arkadaşlar Allah-u Teala'da inşallah ahiret günü Allah-u Teala tarafından bizlere lütfedilecek ve tutmuş olduğumuz bu Ramazan orucu da mükafatı sadece Allah'ın katında. Bakın burası önemli. Ahirette belki de Ramazan ayında tutmuş olduğumuz bu 30 günlük oruç sayesinde kurtuluşumuz olacak. Yani bunu biz bilemiyoruz şu an. O yüzden çok önemli bu. Ramazan orucunun mükafatı Allah-u Teala katında gizli. O yüzden arkadaşlar mutlaka 30 gün boyunca tutmaya çalışalım. Tabi ağır hastalıklar falan olursa onlar ayrı. Bayanların özel durumları var. Onlar da ayrı. Tabi sonrasında kaza etmeliler mutlaka. Kaza edecekler orucu. Namaz kaza edilmiyor ama oruç kaza ediliyor. Bayanların özel hallerinde. Buna dikkat edelim, unutmayalım inşallah. Şimdi bu Ramazan orucunu 30 gün boyunca inşallah tuttuk ve mükafatını sadece Allah'tan bekleyerek tuttuk. Başka hiçbir çıkar gözetmeksizin tuttuk. İnşallah bunun karşılığını güzel bir şekilde ahirette alacağız arkadaşlar. Allah-u Teala orada bize lütfedecek ve belki de cennette büyük dereceler kazanmamıza vesile olacak bu namaz. O yüzden mutlaka bu oruç pardon, mutlaka Ramazan orucunu asla bırakmayalım. Bazı arkadaşlarımız belki yani birkaç gün tutup sonrasında bırakan kardeşlerimiz olabilir. Özellikle genç kardeşlerimizde bu görülüyor. Arkadaşlar devam edelim, bırakmayalım. Gençlere söylüyorum şu an.
Yani buluğ çağına yeni ermiş olan gençlerimize söylüyorum. Mutlaka sonuna kadar devam edelim. Bırakmayalım arkadaşlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri de Instagram'da paylaşıyorum. Bu arada YouTube'a yüklediğim videoları yayınladıktan sonra hemen linkini alıp Instagram hikaye bölümünde de paylaşıyorum. Çünkü YouTube'dan bazen bildirim hemen gitmiyor arkadaşlar. O yüzden ben de Instagram'da hemen paylaşıyorum. Hikaye bölümünde yeni video diye paylaşıyorum. Hemen oradan YouTube'dan bildirim gelmediyse hemen Instagram'dan bağlantıya tıklayıp videoyu izleyebilirsiniz. Instagram'a da beklerim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2A var. Orada da hızlıca yükseliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Instagram'ımız geçen sene Ağustos ayında çalınmıştı. 50.000 takipçiye ulaşmıştık ama çalınmıştı o. Sonrasında geri alamadık. Geri alamayınca da yeni bir hesap açtım ben hemen. Şu an kullandığım hesap o. Tezcan Özkaya, Özkaya'nın sonunda 2A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar herkese. İnşallah Rabbim tutmuş olduğu bu oruçların karşılığını güzel bir şekilde verir diye dua ediyorum. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Ahirette bizim karşımıza bütün güzelliklerini sersin inşallah. Kendinize iyi bakın. Videoya da bir amin yazarsanız canlı yayına bir amin yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Etmiş olduğumuz bu dualar için. Kafirun suresini bilmeyenler ne okuyacak? Bildiğiniz herhangi bir sureyi okuyabilirsiniz. Yani herhangi bir sure, Kevser olabilir. Lilafi Kureyş, Elem Tera Keyfe, Erayetellezi, bunlardan herhangi biri olabilir. Allah kabul etsin inşallah. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Belki akşam saat 11 civarında yeni bir canlı yayın açabilirim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.